Karadeniz'le özdeşleşen fındık, ihracatında gözdesi. Doğu Karadeniz İhracatçılar Birliği'nin açıkladığı verilere göre geçen yıl Almanya, İtalya ve Fransa en çok fındık ihraç edilen ilk üç ülke oldu. Karadenizli çiftçilerin yoğun emekle ürettikleri fındık 2023'te ülkeye 1 milyar 21 milyon dolar kazandırdı. Dış pazarı her yıl genişleten ihracatçılar geçen yıl Bahreyn, Arjantin, Türkmenistan, Senegal, Özbekistan, Costa Rica, Mauritius ve Venezuela'ya ilk kez fındık satışı gerçekleştirdi. Fındık ve Mamulleri Sektör Komitesi Başkanı Mehmet Cirav, sektöre yeni pazarlar kazandırmayı amaçladıklarını söyledi. Cirav, üretim ayağında da Tarım ve Orman Bakanlığımızla koordineli çalışmalarla verimin arttırılmasına odaklanacağız dedi. Lezzetli Türk fındığı küresel boyutta faaliyet gösteren çikolata firmaları tarafından tercih ediliyor. Bu sayede fındık, ülke ekonomisine dolar girdisi sağlayan en önemli tarımsal ürün olma özelliğini koruyor.